Arkadaşlar, arkadaşlar hoş. Hayırlı olsun inşallah. Yeni öğrencilerimiz. Allah razı olsun.
Yani e, yok başkanım. Siz dondurma ikram ettikten sonra biz açalım.
Evet, hoş geldin.
Evet, belediye başkanımız on iki Şubat Hanifi Mahşife, eski milletvekilimiz aynı zamanda.
Ben de on Şubat. Evet, Allah sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olsun dondurma ikramları on iki.
Hayırlı olsun. Üniversite hayatı gençlerimiz için yeni bir başlangıç. Hayatın dönüm noktalarından bir tanesi. Buradaki eğitim durumuna göre hayatları yeniden şekillenecek. Yeniden bir kendilerine bir düzen kuracaklar ya da gelecek planı yapacaklar. İşte bu gelecek planının ilk parçası üniversite. E bu üniversiteye kayıtlar da dün itibariyle başladı. Çok değerli rektörümüzle beraber kayda gelen arkadaşlarımızı, insanlarımızı ziyaret edelim. Onlara hayırlı olsun dileklerini iletelim diye geldik. Sayın hocamız da bizi sağ olsun karşıladılar. Gerçekten Kahramanmaraş güzel bir memleket. İnşallah kayıt için gelenler, burada okuyacak öğrencilerimiz son derece mutlu olacaklar. Başarılı olacaklar inşallah. Kendilerini çok güzel bir hayata hazırlayacaklar burada. Ben bu vesileyle yeni öğretim yılı dolayısıyla kayıtların başladığı bu günlerde bütün öğrenci kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ama mücadele etmeleri gerektiğini de belirtmeliyiz. Ya mücadele etmeden, hayat için gerçekten olabildiğince gayret göstermeden bir yere varmamız mümkün değil. Bu ülkenin iyi yetişmiş, çok donanımlı insanlara ihtiyacı var. Her alanda olduğu gibi öğrencilik alanında da çok iyi çalışmamız ve çok önde olmamız gereken bir alan burası. Dolayısıyla inşallah yeni kaydolacak arkadaşlarımızın mevcut arkadaşlarıyla beraber kısa bir sürede inşallah kaynaşacaklar ve inşallah güzel bir eğitim dönemi geçirecekler diye temenni ediyorum ben. Tekrar bütün kayıt için gelen arkadaşlarımıza, hem dışarıdan hem içeriden gelen hemşerilerimize, kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. on iki Şubat Belediyesi olarak küçük bir karşılama yaptık. Çok fazla belki şey değil ama işte Karınca kaderince diyelim. Onlara bir belediyemizin olduğunu, belediyemizin kendilerinin yanında olduğunu gösterelim istedik. Tekrar hayırlı olsun diyorum, hoş geldiniz diyorum.
Başkanım, hava sıca havalar da sıcak geçiyor, dondurmayla karşılıyoruz. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Tüm Türkiye'de sıcaklar yüksek.
E şimdi bizim, bizim şunu kabul edelim ki bir böyle tatlımız var, dondurmamız var, bir de biberimiz var. E yaz mevsimi de doğrusu dondurmayla ancak ferahlanır, serinlenir. Dolayısıyla dondurma ikram ettik. E,
Öncelikle öğrencilerimizi, bizi tercih eden öğrencilerimizi ve velilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah tercih ettiklerine pişman olmayacaklardır. Biz de yeni bir ekip olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Üniversitemizi, çevremizi daha da güzelleştirip daha da kaliteli eğitim verilebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Öğretim üyelerimizi seçerken de kaliteye önem veriyoruz. E, tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Bu yıl geçmiş yıllara nazaran doluluk oranı, tercih oranı çok daha fazla. Örneğin yedi bin beş yüz yeni öğrenci buraya geliyor. Bunun beş bin kadarı lisans, şey ön lisans, iki bin altı yüz küsürü de lisans öğrencisi olarak tercih ettiler. Sadece boş kalan kontenjan sayımız iki yüz elli. Yani bu önemli bir rakam. yedi bin beş yüzde iki yüz elli kadar bir boş kalan kontenjanımız var. O da inşallah ikinci tercihlerde e, dolacaktır. E, iyi gidiyoruz. E, bu tabii sadece bizim üniversitemizde değil, Türkiye genelinde de tekrardan boşalan e, kontenjanlar dolmaya başladı. Biz de inşallah kaliteyi de arttırırsak e, çok daha yetişmiş kaliteli öğrencileri biz ne yapacağız? Halkın hizmetine sunmuş olacağız. Başkanımın da dediği gibi çok çalışmak lazım. Özellikle velilere de sesleniyoruz. Ara sıra da olsa gelin sorun. Öğrencileri, evlatlarınız okula devam ediyor mu, etmiyor mu? Durumu nasıldır? Siz sorun ki öğrenci kendisine çeki düzen versin. Yani saldım çayıra, Mevlam kayra olmasın.
Amin.
Yani soruşturmanız, soruşturmanızda fayda var. Artık burası lise değil. Biz sarı zarf içerisinde öğrenciniz şu yaramazlığı yapıyor, devamsızlığı şudur diye göndermiyoruz.
Evet.
Siz kendi evlatlarınıza sahip çıkacaksınız. Yani şöyle geriden gözetleyeceksiniz. Biz gerekli izini veririz. Hatta çıkıp okulun sınıfına kadar tabii ilgili dekanlığa ya da müdürlüğe danışaraktan öğrenciyi uzaktan seyredip kimlerle arkadaşlık yapıyor ya da yapmıyor gibi bunları takip edebilirsiniz. Biz de elimizden geleni yapacağız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
E, yurt konusunda birkaç soru geldi. Ee, özel e, yurtların kapasitesi artıyor. Biz bin öğrenci kız yurdumuz var şu girişte solda. O bölgeyi yurtlara ayırıyoruz. Üniversitenin olduğu yerleri yap işlet devletle bu yıla kavuşması mümkün değil. Kavuşmaz zaten. Gelecek yıllara inşallah kavuşturmaya çalışacağız.
İnşallah.
Ee, Başbakanlığımız geçen e, seçimden önce geldi. üç bin kişilik yer yurt sözü verdi. Biz yeri devlet su işlerine tahsis ettik, aldık. İnşallah çok yakın bir zamanda başkanımız da sağ olsun kendisi yardımcı oldular. E, kırk dönümlük araziyi e, Kredi Yurtlar Kurumu'na devredeceğiz.
Bilmiyorum.
üç bin adet yine öğrenci yurdu yapılacak.
Ben de siyasal mezunuyum Ankara'da. O yüzden memleket huzur kenti Allah'a şükür. Hiç sıkıntı yok. Aslında hep öğrenciyiz aslında. Her gün öğrenmeye çalışıyoruz. Kim kaydoldu?
Slogan şu: çalış, kaliteli ol, lazım olur.
Gelsin bakalım bir. Gel bakalım hanım kızım ya.
Ben kendim ürettim.
Gel şöyle yanımıza gel bakalım. Bak bu rektör hocamız. Ben de belediye başkanıyım.
Evet ki.
Rektör hocamız.
Evet.
Hangi bölüm? İşletme hayırlı olsun.
İşletme. İyi, hayırlı olsun. Bu da kardeş mi?
Ya Türkiye'nin en huzur kenti Kahramanmaraş Allah'a şükür. Suç işleme oranının en düşük olduğu il Allah'a şükür. Eğitim, öğretmen mi olacağız inşallah? Hayırlı olsun. Rektör hocamız bu. Ne?
Hayırlı olsun.
O benim oğlanımın, benim oğlanım, onu tanıyorsun.
Sen hangi bölümdesin?
Gaziantep.
Ya ben dek dekorasyoncuyum da.
Gizlisi söyleme.
Ee, yalnız şey, beyin kanaması geçirdim altı sene önce. Daha bir seneden
Alo.